Basketbol nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. N B A haberlerini Kaan Kural'la değerlendireceğiz. Gerçekleşen takaslar oldu. Ibaka e, Toronto'ya gitti. Çok da güzel bir paketle gitti. E, Ross'u verdiler, Terence Ross'u. Bir de Clippers'ın pickini verdiler.
Clippers'ın pickini vermediler. Clippers veya Toronto'nun piki hangisi daha önceki seçimse. Önemli değil. Birbirine, birbirine çok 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 yakın olacak.
Ya gene yirmilerde, yirmilerde bir pick verdiler.
Yani hatta arka arkaya olacaklar muhtemelen ama daha iyi. Çok da önemli değil. yirmilerde bir pik. on sekiz, en iyi ihtimalle on sekiz on dokuz olacak. Ee, şimdi gerçekten iyi paket. Bir kere e, Toronto'nun en çok ihtiyacı olan role, yani Toronto'nun zaafları neyse resmen nokta atış. Ya bundan bir tık iyi takas Millsap olurdu. Millsap'in özellikleri biraz daha iyi Ibaka'ya oranla. Ama bu takımın en büyük sorunu ne? Hareketsiz bir uzun var. Yanına hareketli, alan açabilecek, dışarıdan şut atabilecek. Aynı zamanda atletizm yeteneği sayesinde bir blok tehdidi olabilecek bir oyuncu. Abi resmen Serge Ibaka'nın şey tanımı bu. Yani kariyer tanımı neredeyse. Hani ihtiyacı olan şey bu. Bilgisayar algoritma yazsan çıksan dırırt diye Serge Ibaka'nın resmi çıkacak. Bence Paul Millsap dediğim gibi daha iyi ama neyse. Serge Ibaka çıkacak. Karşında ne veriyorsun? Belli bir oranda değerli bir yedek ve belli bir çıkış yakalayabilecek ama bir süredir hala o kabuğunu tam kıramamış. Hani iyi bir yan parça olmaktan, iyi bir yedek parça olmaktan başka çıkamamış. Hani potansiyeli olsa da orayı kıramamış bir oyuncu ki kıramayacak gibi de gözüküyor. Yani değerli ama çok da değerli değil. Ve bir tane o kadar da iyi olmayan draft hakkı veriyorsun. Tamam, bu seneki draft güçlü vesaire olabilir ama seçtiğin yer ilk on on iki değil ki. Yani tamam değerli ama o kadar da değerli değil. En azından Serge Ibaka kadar değil. Sorun şu ki, şimdi iki tane sorun var burada sadece. Bu, bu takas açıkçası şey için çok iyi. Ee, Toronto için. İki sorun var. Birincisi Serge Ibaka'nın sezon sonunda kontratı bitiyor. Hani onu üç aylığına kiralamış olabilirsin. Sadece üç aylık kira için yapmış olabilirsin bunu. Fakat bu sezon sonunun problemi şu anın problemi değil ve yine de değer. Niye değer? Abi Toronto Chris Bosh ayrıldığın, Chris Bosh ayrıldığından beri çok büyük problem yaşayan bir takım. Yani taraftar bir de Toronto'nun biraz Avrupalı taraftarlar gibidir. Çok tutkuludur. Ee, aşırı açlar ve iki senedir hani zirveye yakın duruyorlar ama playoff'ta görüyorsun ki zirveyle aslında çok uzaklar. Yani hiç o performansı tekrarlayamıyorlar. Yani e, beklentileri artırırsan hayal kırıklığı da artar. O yüzden hayal kırıklığı da çok büyük. Bu taraftarı tatmin etmek zorundasın abi. O yüzden şöyle söyleyeyim, Serge Ibaka gerçekten sezon sonunda ayrılacak olsa bile bunu yapmak çok doğru. O yüzden bunu bir kere. Yalnız ikinci problem var. Ona çok dikkat etmek zorunda Toronto. Bu da Serge Ibaka'yı abi insanlar Orlando'da fazla izlemedikleri için hep Oklahoma City'deki haliyle hatırlıyorlar.
Düşüşte.
Düşüşte. Bir kere eski hareketliliği vesaire yok. Ha bunda şeyi katabilirsin. Ya Orlando o kadar saçma sapan bir takım kurdu ki uzunları doldurdu. Ee, Ibaka mutsuzdu. Zaten pozisyon bulamıyordu. O yüzden kendini vermiyordu falan diye bakabilirsin. Eyvallah, bunlara katılırım. Ama abi eski o ani çabukluğunu hafif yitiriyor gibi. E bunu da üç ay boyunca görürsün abi. Eğer üç ay boyunca onu istediğini veremezse de yeni kontrat da yapmazsın. Bence aslında bir de şey gibi, emniyet sübabı gibi. Yani verdiklerini düşündüğün zaman yani harika iş yaptı. Millsap olsaydı bir tık daha iyi iş yapmış olacaktı ama Ibaka harika. E, Toronto gerçekten et mi balık mı şimdi anlayacağız. Yani bir şey yapabilecek mi? Ha ben gene de elit seviyeye çıktıklarını düşünmüyorum. Ee, başka problemleri de var. Hani kağıt üzerindeki, yani normal sezonda kağıt üzerinde gözüken performans asıl güçleri değil. Maksimuma yakın oynuyorlar. Bu da playoff'ta çok sırıtıyor. Özellikle playoff'ta bazı oyuncuların zaafları çok sırıtıyor. Çünkü çok iyi yönleri olan, ciddi zaafları da olan oyunculara sahipler. Normal sezonda rakipler o zaafların üzerine gitmediği için iyi yanlar hep ön planda kalıyor. Playoff'ta veya takımlar daha konsantre, daha ciddi oynadıkları zaman o zaafların etkisi artılarından daha büyük ortaya çıkıyor. DeRozan için geçerli, işte Valanciunas için geçerli vesaire. Ee, ama bu yapılabilecek en iyi hamlelerden biri. Yani Orlando cephesinden bakarsak da yani üç senedir yaptıkları binlerce hatadan bir başka faturası bu. Abi geçen sene iki numara, daha önce iki numaradan seçmiş oldukları önemli bir potansiyel, yani beklenen sıçrama yapamasa da hala önemli bir potansiyel barındıran ve geçen senenin sonuna doğru ciddi anlamda öne çıkmış olan Victor Oladipo iki numara seçimi artı geçen sene draftın on bir numaralı seçimini verip Ibaka'yı almışlardı. Şimdi Ibaka'yı da gönder. Böylece abi Victor Victor Oladipo artı şeyi on birinci tur seçim on birinci sıra seçimini Terence Ross artı şeye dönüştürmüş oldular abi. on dokuzuncu sıra seçimi. Yani oy, bir tık daha kötü oyuncu, hatta iki tık daha kötü oyuncu, iki tık daha kötü draft hakkına dönüştü bir sene içinde. E aferin abi. Ya bir kere zaten Vucevic'in yanına Bismack Biyombo'yu almadın. Daha doğrusu Serge Ibaka'yı başta niye alıyorsun abi? Senin elinde daha önceden yatırım yaptığın belli bir ışıkla göstermiş Aaron Gordon var. Bırak abi, Serge Ibaka'yı bedava olsa almaman lazım Aaron Gordon'un önünü kesmemek için. Çünkü senin kısa vadede hedefin yok ki. Abi, Toronto Raptors'ın nasıl kısa vadede hedefi olduğu için Serge Ibaka'yı almayı, alması normalse Orlando'nun kısa vadede hedefi olduğu için alması çok saçma. Niye alıyorsun abi Ibaka'yı? Hakikaten bedava olsa almaması lazımdı yani.
Jeff Green'e on beş milyon dolar vermişler dedi.
Abi o konuyu hiç açmasak. Abi Jeff Green'i N B A'de hiçbir takım olsun.
Çok kötü.
Yani şöyle Washington falan gibi çok özel durumlar hariç Jeff Green'in otuz takımın yirmi beşinde falan iş yok. Jeff Green kötü oyuncu olduğundan değil. Jeff Green N B A'nin gördüğü, yani Dion Waiters'ı saymıyorum o çünkü ekstrem bir durum. Dion Waiters'dan sonraki en istikrarsız oyuncu. Abi hedefin büyük veya küçük olsun istikrarsız oyuncuyla yola çıkamazsın. Ha Washington gibi bench'in sıfıra yakındır. Bench'ten alıp fazla bir şey beklemem ama verdiği günde bir, e, verdiklerinden tatmin olabileceğim bir oyuncu olabilir. Ama dediğim gibi otuz takımın yirmi beşinin falan Jeff Green'le hiç yolunun kesişmemesi lazım yani.
Bir tane bir diğer takasa geçelim mi?
Geçelim. Kes.
Bu arada Oladipo'nun O K C'de gösterdiği performans da çok iyi değil şu ana kadar.
Şöyle abi, O K C'de gösterdiği performans biraz aldatıcı.
Aslında.
Abi Westbrook'un yanında iyi gözükmek mümkün değil ki. Hele ki bir kısa için, uzun için hani bir derece. Hani Steven Adams hakikaten iyi gözükmüyor ki ben onun bu sene çok çıkış yakalamasını bekliyorum. Steven Adams'ınkine hayal kırıklığı ya da beklentileri karşılayamadı diyebilirsin Steven Adams'ın oyununa. Ama Oladipo için olum, olumlu olsa olumlu dersem olumsuz tarafı Oladipo'dan kaynaklı Oladipo'nun çıkış yapamaması, Oladipo'nun beklenen yerlere gelememesiyle alakalı değil. Westbrook'un oyunuyla alakalı. Ne yapsın abi adam?
Diğer takasa geçiyorum. Plumlee Nurkic takası oldu. Ee, Plum, yani Nurkic'i aldı Portland. Bir de yanında e, pick aldı.
Aynen.
Yani çok acayip bir takas değil mi bu? Plumlee'ye de sene sonunda kontrat vermek zorunda. Şimdi Denver Nuggets tutmak istiyorsa. Bana, ya benim aklım ermedi açıkçası.
Benim de.
Yani Nurkic'i mi acaba beğenmiyorlar?
Portland tarafından çok aklım erdi.
<laughs> Tabii ki.
Portland tarafında lay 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 diye şey söylediler. Halay çekiyorlar yani front office'te. Çünkü abi Plumlee'yi kaç senedir oynuyorlar. Bu arada Plumlee iyi bir oyuncu. Şimdi kötü demeyelim. Özellikle pas yeteneği var. Çok sağlam atlet. Ama şimdi sağlam ve atlet olmak çok iyi pota çember savunduğun anlamına gelmiyor. Ha, çember savunmak için bunlar iyi bir ham madde. Fakat bunu işleyebiliyor musun? Ama Plumlee'nin ne zamanlama bilgisi, ne işte e, şeyi süredini e, pick and roll'daki ayak çabukluğu bunun için çok yeterli değil. Yani ortalama üstü ama elit bir çember savunucu değil. Şimdi elit bir çember savunucu değilsen hücumda bir şeyler bekliyorsun. Hücumda da pasla oyunu açmaya çalışıyor biraz. Ama topu tutup bitiriciliği, hareketliyken top alması falan filan çok sınırlı. O yüzden hani bir pas istasyonu gibi duruyor. Abi şimdi bunlar herhangi bir oyunun içine koyabileceğin artı özellikler ama şey gibi bu, böyle karışık bir puzzle parçası gibi doğru yere koyman lazım. Ve abi o doğru yere koyabilmek için bu tip oyunculara sahip olursan etrafındaki bütün parçaları da ona göre şekillendirmen lazım. Bu esnekliğini inanılmaz düşürüyor. Abi Denver'da dünyanın en esnek takımlarından biri yani. Yani ne gerek var böyle bir oyuncuyla yola çıkmana? Hakikaten hani Nurkic'le birebir değişim olsa anlardım abi. Tamam mı? Anlardım. Üstüne üstlük bu arada yetmezmiş gibi senin yıldızın kim abi?
Yok hiç.
Yok hiç. E beş numara oynuyor abi adam. Yani en yani Plumlee'nin yapabileceği en iyi şey yedek olmaktır yani.
Yedek. Evet.
Gene bu arada şey de beni delirtecek abi Michael Malone'da. Yani sezon başında yapmıştı bu hatayı. Şimdi geçenlerde şey demiş. Ya Jokic'i bu ligde yıldız gibi görmüyorlar. Hiç seyretmiyorlar maçları galiba falan demişti. Ya abi Michael Malone bence iyi bir koç da. Ya Michael Malone kusura bakma da abi sen seyret, sen kendi takımını seyretmemişsin. Sezonun uzun bölümü oynatmadın adamı. Sen kendini oynatmadın abi. Ya kimseye adama işte Jokic'e hakkı verilmiyor falan filan diyorsun. Millete şey yapıyorsun. Sen kendini oynatmadın abi. Sen kendi takımını idmanını mı seyretmiyordun yani?
Bizim sene başı yaptığımız Denver Nuggets videosunda yok hiç muhabbetimiz var.
Ya ben her zaman söylüyorum, bu takımın yatırım yapması gereken yani çok fazla değerli ve kalburüstü parça var. Ama hangi, yani hepsini birden oynatamazsın abi. Hangilerine yatırım yapacağına karar vereceksin. Ben sezon başında Jokic, Mudiay ve Gary Harris olduğunu söylüyordum. Harris de uzun dönem sakattı. Mudiay de olmadı. Olmayacağı da belli oldu. Vazgeçtiler. Tamam, bu da normal. Ama abi Jokic'i niye oynatmıyordun? Nurkic de başlıyordu ilk beş ya. Neyse. Ee, ha şimdi abi Jokic ilk beş niye en iyi ihtimalle yedek olacak? Sezon sonunda kontratı bitecek. Yeni kontratı en az on iki on üç milyon dolar isteyecek yıllık. E abi artık şeyi düşünmek zamanı geldi. Son, geçen sene ve bu sene inanılmaz salary cap sıçradığı için herkese kontrat verebiliyordun. Bir şekilde onu hazmedebiliyordu takımlar. Abi bundan sonra öyle değil. Bundan sonra verdiğin her kontrat senin personelini belirleyecek ana hatları oluşturacak. Artık yani e, ekstradan hareket alanın kalmadı. Hani böyle yayılıyorsun kenara doğru. Abi yayılacak yer kalmadı artık. Bir toparlan yani. O yüzden birebir değişseler bak anlayabilirdim. Çünkü Nurkic'e hakikaten yer bulamıyorlar. Üstüne üstlük Nurkic de değerli bir oyuncu. Yani belli takımlar için. Portland için çok emin değilim ne kadar değerli olduğunu. Çünkü Portland'ın asıl derdi savunma ve ortayı kapatan bir adam. Nurkic fizik olarak daha fazla kapatıyor ama o da tabii hareketlilik açısından sınırlı. Ama belki de Mason Plumlee'den da, yani şey Plumlee'den daha iyi olabilir. Şeyden dolayı, fiziğinden dolayı. E bir de ekstra draft hakkını niye veriyorsun abi? O draft hakkı resmen fazladan geldi ki draft haklarının ne kadar değerli olduğunu biliyoruz.
Fazla.
Yetmezmiş gibi senin de söylediğin gibi Plumlee'nin sezon sonunda kontratı veriyor. Nurkic'in kon- çaylak kontratı devam edecek yani. Delirmiş bu Denver ya. Hakikaten delirmiş.
Bence guard bulamadılar. Ee, şu anda
E bulamasınlar abi. Mecbur musun takas yapmaya?
<laughs> ya evet.
Abi söyle. Abi on gün, ya iki buçuk ay oldu takas yapmadık. Mecburuz. Yani N B A kuralları gereği falan mı diyor? Ya yok öyle bir şey abi.
Bu arada takas gerçekleştikten sonra oynatamadılar tabii Plumlee'yi hemen. Golden State maçına çıktılar. Golden State maçında e, ilk çeyrek yetmiş dokuz sayı attılar.
İlk yarı.
İlk yarı pardon. E, on altı tane de üçlük attılar galiba.
Aha.
Sonra yirmi dört üçlükle bitirdiler. Ve çok N B A rekorunu egale ettiler.
Rekor, N B A rekorunu egale etti.
İzledin mi o maçı? Orada nasıl?
İzlemedim ertesi günü.
Hernangomez de çok acayip oynadı o maçta.
Abi şöyle
Elleri tuttu biraz.
yani seksen iki maçın içinde böyle şeyler olur. Abi üç maçlık yani üst üste üçüncü deplasman maçıydı Golden State'in. Çok e, psikolojik olarak çok e, yoğun bir işte Oklahoma City falan filan gibi bir tempodan geliyorlardı. E, Denver'ın rakımı ortada. E, maç bir başladı. Ard arda üçlükleri sokunca Denver böyle bir pelteleşti Golden State. Ondan sonra ipin, ipin ucu kaçtı ama abi Golden State de yani pardon Denver da yılın maçını oynadı yani o maç. Olur abi öyle şeyler. seksen iki maçın içinde oluyor böyle şeyler yani. Geçen Ee, Orlando yenildi abi San Antonio falan. Böyle şeyler oluyor yani. O yüzden yetmiş dörtte kaldı falan. Gene San Antonio'ydu galiba. Houston bir maç seksen iki mi ne attı falan. Oluyor öyle şeyler. Yani hiç çok yadırgamamak lazım.
Golden State rekor
Boston, Boston Celtics son on dört maçın on üçünü mü ne kazandı? Tek kaybettiği maç DeMarcus Cousins'sız Cousins'ın oynamadığı Sacramento maçı falan. Oluyor öyle şeyler yani.
evet. Golden State Warriors kurtuldu bu arada. Rekoru kıramayacaklar.
Neyden? Ee,
Kesinleşti. Denver Nuggets mağlubiyetiyle. Geçen seneden daha fazla kazanamıyorlar şu an.
kazanabilirler canım.
dokuz mağlubiyetleri var.
Ha, fazlasını kazan. Pardon. Tamam tamam.
Fazlasını kazanamıyor.
Evet, evet. İyi de zaten onu hiç
Zaten niyetleri de pek yoktu muhtemelen.
gerek de yok abi zaten.
Anthony Davis de kendi e, hakkında dedikodular çıkıyor, çıkıyordu. Westbrook'la beraber Lakers'a gidecek diyorlardı. O da açıklama yaptı gitmiyorum diye. Jrue Holiday'i ikna etmeye çalışıyormuş şimdi.
Abi keşke hiç açıklama yapmasaydı. Çünkü
Ciddiye alınacak bir iddia bile değil.
abi bu Kyrie Irving'in saçmalığı gibi bir şey. Abi şimdi iddia var, iddia var, tamam mı? Ben de bir sürü şey iddia ediyorum. Ben de iddia ediyorum ki e, kontratı bittiği zaman şey e, Rajon Rondo e, Best Balıkesir'in gardı olacak. Balıkesir'de şeyi çok işte sözünü Balıkesir'i çok seviyormuş şu anda. Ulan gerçekliği var. Abi Anthony Davis'in de birinin iki bin yirmi, birinin iki bin yirmi bire kadar kapalı kontratı var abi. Bu takımlara göndermek istemediği sürece bir yere gidemezler abi. Yani nasıl bir dedikodu bu yani?
Evet. G- garip. Buna cevap vermesi de garip.
Son derece temelsiz abi. Hani dersen ki DeMarcus Cousins'la şey gidecek e, Lakers'a. Lakers biliyorsun hani çok cazibe merkezi var. Oradan dedikodu çıkarmak daha keyifli çünkü. Ve daha çok okunuyor, okunuyor. DeMarcus Cousins'la Paul Millsap gidecek Lakers'a. De anlarım, ikisinde kontratı bitiyor. Olabilir, bir ihtimal var dersin. Falan filan. Anthony Davis'in cevap vermesine gerek yok. Cevap vermesine bir şey falan. Evet gitmek istiyorum desene bir şey değişmiyor ki. Kontratı var, nereye gidiyorsun yani?
Gidemez. Go- Draymond Green çok acayip bir triple double yaptı.
Üf.
dört sayı, on iki rebound, on asist, on top çalma Memphis'e karşı. Memphis'te bence bir aralarında onların da e, çekişme var.
Var var. Biliyorsun iki maç, ilk iki maçı kazanmıştı Memphis.
Kazandı Memphis.
Hele ikinci maç o yirmi küsürden gelip kazandı yani. Ee, ya tam Draymond Green'lik triple double yani. Bu arada şey çok acayip. on blok modern zamanlarda çok zor ama yapılmayacak bir şey değil. on top çalma çok acayip. on top şu ana kadar çift tane top çalma N B A tarihinde on yedi kere mi on sekiz kere mi ne oldu zaten?
Oo.
Öyle bir şey. Daha fazla olduğunu zannetmiyorum. Bu çok çok acayip bir şey abi on top çalma. İnanılmaz. Hani şey olsaydı keşke yani. Pek taktığından değil ama bu tip ben rekorları da çok önemsemiyorum. Hani işte on iki üçlük attı, on üç. Hep diyorlar ya Stephen Curry bir türlü on iki üçlük rekorunu kıramıyordu falan.
E, atacak mı?
Bir yerde atacaktı. Çok da önemli değil. Atsa ne olur, atmasa ne olur. Çok takmıyorum. Ama bu önemli abi. Niye önemli? Çünkü gerçekten çok nadir bir şey bu. N B A tarihinde beş kere quadruple double oldu. dört farklı oyuncu yaptı.
Hakeem iki kere yaptı yanılmıyorsam. Ve top çalmayla, yani sayı, rebound, asist ve top çalmayla yapan bir kişi var sadece. Yani ikinci olsa çok güzel olur. Neyse, önemli. Şey de çok acayip abi. Bu arada dört blok yapmış. Bari bir blok yapsaydın da beş çarpı beş, pardon, pardon beş blok yaptı.
beş beş.
Bari bir sayı daha atsaydın da beş çarpı beş yapsaydın abi ya. beş çarpı beş bile yapamadı yani.
Evet. Ee, Rick Carlisle kaybettikten sonra Boston maçını Boston final oynayabilir diye açıklama yaptı. Kevin Love'ın sakatlığı da var. Böyle bir ihtimal gerçekten var mı?
İhtimal var. Ama ben yüksek...
Yani Carlisle yenildiği için mi acaba öyle abarttı yoksa?
Yok, Carlisle çok biraz abartıyor tabii. Yani çok takdir ettiğini söylemek istiyor. Çünkü Carlisle'ın çok takdir edeceği şekilde oynuyor Boston Celtics. Boston Celtics gibi oynayan takımları Carlisle'ın ekstradan beğenmesi, kendi basketbol felsefesi için de hani olumlu gördüğünden dolayı. Ama ben söylüyorum, ben Boston'ın yani sezon başında da konuşmuştum. Ben Doğu birincisi olmasını bekliyordum. Ben çünkü Cleveland'ın biraz böyle e, zafer sarhoşu olacağını tahmin ediyordum. Zafer, Cleveland'da öyle olmadı. Ama hala birinci olma ihtimalleri var ki sezona yavaş başlamasına rağmen. Ama normal sezondaki başarısını ben playoff'a o kadar da yansıtamayan takımlardan biri oldum. Çünkü elit oyuncu sayısı sınırlı.
Evet.
Elit oyuncu sayısı sınırlı olduğu zaman bir yerde tıkanıyorsun abi. Yani herkesin çok daha yoğun, çok daha rakibe hazırlandığı yerde bir yerde tıkanıyorsun. Ee, bir süperstarları var, Brad Stevens. Yani o sayede çünkü herkesin performansı maksimize ediliyor. Ama iş playoff'a geldiğinde biraz daha farklı oluyor. İşin hani şansı şöyle var. Cleveland dışında yetenek olarak e, sürklase edebilecek bir rakip yok. Yani doğudaki bütün takımlara bakıyorsun. Washington hariç. Washington çok daha onlardan iyi takım. Ama işte Scott Brooks, Brad Stevens farkından dolayı çok ağır basıyor Boston. Ama Washington veya e, şey hariç, Toronto dahil buna bu arada. Gerçi son Toronto'da belki hani bir tık daha yukarıda. Ama Toronto'nun yetenek havuzu Boston'ı e, sürklese etmiyor. Yani fark atmıyor. Washington ve şey fark atıyor sadece Cleveland. E Washington'ın başka problemleri var. Başarı alışkanlığı eksik vesaire. Washington'ın bench yok falan, bir şekilde dengeleyebilirsin. O yüzden hani Cleveland bir tökezlerse bir ihtimal var. Ama ben o ihtimali normal sezonda şu anda gösterdiği performans kadar yüksek olmadığını düşünüyorum. Yüksek, var bir ihtimal ama o kadar yüksek değil.
Son olarak Glenn Davis'in Doc Rivers açıklamaları var. Abartılıyor demiş. Şampiyonluğu şanslı eseri kazandı demiş. Ben
Şans eseri demedi tam olarak. Yani şansı çok yanındaydı dedi. Şans eseri biraz farklı.
abartı oldu. Tamam.
Evet.
Ko- kolumu e, incittiğimde benimle ilgilenmedi, görmezden geldi demiş. Ne, ne düşünüyorsun? Abartılmış bir koç mu Doc Rivers?
Abi salty diye bir tabir var İngilizce, biliyorsun değil mi?
Hı.
Yani şey böyle ekşi. Abi Glenn Davis de ekşilik yapıyor burada. Bu Los Angeles Clippers'da hakikaten sakatlandıktan sonra yeni kontrat verilmemesine falan bayağı çok bozuldu. Ama ilk planda kimse kendisine kontrat vermezken veren de Los Angeles Clippers.
Vermiyor.
Yani Doc Rivers eskiye hürmeten ona inandığı için bir kontrat vermişti. İkinciyi vermedi diye şey yapıyor şimdi. Artı Abi ne gerek var böyle bir şey söylemene ya? Yani o kadar güzel dönem yaşamışsın. Çok güzel dönemdi. Hani şey desen anlarım. Orada Garnett ve Pierce'ın e, rolü çok büyüktü falan desen anlarım. Koçtan da, da bence öncelikliydi dersen gene hoş değil ama anlarım. Abi şanslıydım aslında. Git Allah aşkına ya. Ne, ne bu şeyler yani hani e, uzanamadığı çiğere mundar demekler falan. Hiç son derece gereksiz yani.
O zaman seyircilerimize de soralım. Doc Rivers sizce de abartılmış mı değil mi? Diğer konular hakkında da tabii ki yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.